Aras, kaykayıyla mahallede dolaşmayı çok severdi. Yeni taşındığı mahallede eski bir kütüphane keşfetti. Kütüphane ona çok sessiz ve sıkıcı gelmişti. Bir gün raflardan bir kitap yere düştü. İçinden bir harita çıktı. Macera başlasın. Aras hemen Zeynep ve Arda'ya haber verdi. Üçlü kitapta gizli ipuçlarını takip etmeye başladı. Kütüphane artık bir oyun alanı gibiydi. Her kitap yeni bir dünyaya açılıyordu. Bir kitapta korsan hazinesi vardı. Diğerinde zaman yolculuğu. Aras artık kitaplara bayılıyordu. Arkadaşları da gelmeye başladı. Kütüphane çocuk sesleriyle doldu. Kütüphaneci şaşkın ama mutluydu. Her çocuk kendi macera kitabını buldu. Aras, kütüphane en havalı yer artık. Zeynep bir kitap köşesi oluşturdu.
Arda, kitaplara harita çizdi.
Kütüphane herkesin gizli dünyası oldu. Dışarıda kaykay, içeride kitap. Kütüphane artık sessiz değil, canlıydı. Her kitap bir dost gibiydi.
Aras, kitaplarda maceras var.
Ve her hikaye paylaşınca güzelleşirdi.